Galatasaray Başkanı Dursun Özbek kısa süre sonra teknik direktörü açıklayacağız dedi. Şimdi telefon hattımızda A Spor muhabiri Emre Kaplan var. Emre, hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Önce şunu sorayım tabii, kısa süre ne kadar bir kısa süre? Mesela önümüzdeki haftaya kadar bir hafta içinde yeni teknik direktörü sence duyar mıyız? Son gelişmeler ne yönde? Marco Rose ismini okuyoruz, Okan Buruk ismini okuyoruz. Sen bizi aydınlatır mısın?
Yani hedeflenen, planlanan aslında sizin ifade ettiğiniz gibi önümüzdeki haftanın ortasını bulmadan yeni teknik direktörü açıklamak yönünde. Şu anda çalışmalar da bu yönde devam ediyor. Başkan A Spor mikrofonlarına bugün yaptığı açıklamada şöyle bir ifade kullandı. Yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Zaten öncesinde de yapıyorduk çalışmalarımızı dedi. Evet, şu anda zaten belli olan teknik direktör adayları var. Öncesinde yapılmış görüşmeler var. Gelinen bir takım noktalar var. Dün gerçekten çok uzun bir yönetim kurulu toplantısı yaptı Özbek yönetimi. Mazbatayı aldıktan sonraki ilk gündü ve akşam saatlerinde biz dün saat 21'de transfer raporu programına girerken yönetim kurulundaki isimleri aradığımızda hala toplantının devam ettiğini söylediler. Oradaki durumu şöyle özetlemek lazım. Zaten pası atarken Rose ve Okan Buruk isimlerini zikrettiniz. Şu anda da Galatasaray'da masada olan iki isim, ön plana çıkan iki isim Marco Rose ve Okan Buruk. Okan Hoca'yla yeni bir görüşme yapılmış değil. Zaten 30 Nisan öncesinde Metin Bey'in, Metin Öztürk'ün ekibi Okan Hoca'yla görüşmüş, anlaşmıştı. Hatta Okan Buruk yeni sezona dair planlamalar çerçevesinde de bir takım çalışmalar gerçekleştirmişti. Onun dışında da 30 Nisan sonrasında Dursun Özbek yönetimi göreve geldikten sonra Okan Hoca'nın henüz kapısı da çalınmadı, telefonu da aranmadı. Ama tabii buradaki durum şu değil. Yani Okan Hoca kenarda bekletiliyor, yedekte bekletiliyor gibi bir durum değil. Aynı durumdalar. Hatta birkaç gündür haberlerimize de bahsediyoruz. Biraz daha gerçekçi duran, kuvvetli duran aday da Okan Buruk gibi gözüküyor. Camianın içinden bir insan olması sebebiyle. Zaten Okan Hoca göreve hazır olduğunu hep söylüyor. Dün ben de kendisiyle konuştum. İnşallah bu işin olmasını bekliyoruz. Tabii ki yönetimimiz kafasındaki alternatifleri, diğer hocaları değerlendiriyordur. Ben de bekleme halindeyim dedi. Herhangi bir şu ana kadar 30 Nisan sonrasında telefonunun çalmadığını da kendisi de ifade etti. Rose konusuna gelecek olursak oradaki durum biraz şu. Sayın Başkan Dursun Özbek yönetim kurulu içerisinde tabii ki herkesin farklı fikirleri var. Okan Hoca'ya da genel itibariyle yani yönetim kurulundaki insanların birçoğunun sıcak baktığını biliyoruz ama başkanın biraz yabancı teknik direktör konusunda bireysel bir ısrarı olduğunu söyleyebilirim. Bir bilgi olarak, istihbarat olarak bunu paylaşabiliriz. Dursun Başkan özellikle şu anda işte Fenerbahçe'nin Jesus'la anlaşması, Andrea Pirlo gibi bir ismin Karagümrük'e gelmesi, kariyerli isimli teknik adamların Türkiye'ye gelmesinden sonra acaba biz de böyle bir isim mi getirelim düşüncesini içerisinde barındırıyor açıkçası. Yani şu anda kararın belki de netleşmemesinin sebebi bu.
Başkanla tabii ki görüşmeler yapılıyor. Yöneticilerin bir kısmı Okan Hoca'ya çok sıcaklar. Bir kısmı başkanın bu kararını destekliyor ama Marco Rose konusunda da işin tabii ki bir de maddi boyutu var. İşin realitesine baktığımızda da gerçekten ciddi beklentileri var Rose'nin. Hem maaş olarak ki aslında biraz maaş konusu ikinci planda diyebiliriz. Çünkü kendisi bir proje istiyor. Buraya geldiğinde yapılacak bir takım transferler, kendisine verilecek bir bütçeyle ilgili bir takım beklentileri var. Bu rakamlar da biraz yüksek. Şu anda da zaten karar bu noktada verilmeye çalışılıyor. Yani biz Marco Rose'ye bu alanı açıp bu ücretleri ödeyip bir ismi buraya getirelim mi? Yoksa daha hazır olan aday ve maddi anlamda da Galatasaray'ı zorlamayacak, camianın içinden Türkiye'yi tanıyan, takımla ilgili çalışmalar yapmış olan Okan Buruk'ta mı karar kılalım şeklinde bir hala tartışmanın devam ettiğini söyleyeyim. Tartışma derken tabii ki bu fikir anlamında karşılıklı görüş alışverişi olarak yönetim içerisinde konuşulan bir konu.
Hocanın ismi neydi şimdi? Hocanın ismi neydi?
Dediğim gibi bir kez daha tekrarlayayım. Önümüzdeki haftanın ortasına kadar bu konuda artık Galatasaray'ın bir karar vermesi ve yeni teknik direktörünün açıklamasını bekliyoruz. Rose konusunda dezavantaj olarak söyleyebileceğimiz şeylerden bir tanesi tabii ki yüksek profilli bir teknik adam ve olası başka teklifleri de biraz beklediğini söyleyebiliriz. Yani o da çok çabuk karar vermek istemeyecektir.
Evet.
O nedenle ben bir kez daha söyleyeyim. Yani Okan Buruk ismi şu an hala Galatasaray'da teknik direktörlük için en kuvvetli, en gerçekçi aday gibi gözüküyor Koray Baloğlu.
Teşekkür ediyoruz Emre Kaplan. Levent Kartop'a dönelim.
Evet.
Levent Hocam, Okan Buruk mu Marco Rose mi?
Okan Buruk. Tartışmasız Okan Buruk. Zaten şu anda Torrent'te tesislerdeymiş. Yani daha onun sözleşmesini feshetmediler. Bence açıklamaların sebebinden bir tanesi de bu zaten. Şimdi adam da halen daha çalışma yapıyormuş orada. Gelecek yılla alakalı. Şimdi bu adamı göndermeden bir isim açıklaması doğru değil. İlk önce bence o olayı düzeltmeli lazım. Herhalde büyük ihtimalle de şeyi var, tazminatı var.
Tabii var.
Yani büyük ihtimalle de ondan gecikiyor.
Yani bu sezonki hakları var.
Yoksa ben de çok net bir bilgi, bana da yakın dostlarımdan duydum.
Yardımcıların hakları var.
Okan Buruk'la %99 anlaşıldı diye. Ya Okan abi de yakışır. Oranın camianın çocuğu. Ve zaten zaman çok kısıtlı, zaman dar. Bence doğru bir yapılanmayla Okan abi teknik direktör olacak diye düşünüyorum. Ona da şimdiden hayırlısı olsun dileklerimi iletirim. Ama dediğim gibi yani burada Torrent tesiste yatıp kalkıyormuş şu anda da. Onu nasıl gönderecekler? Onun düşüncesinin içindeler bence.
Tazminatını istiyor. Yani baktığınız zaman.
Yani bence de bırakmayacak tazminatı. Yoksa gidip de tesiste şu anda çalışma yapması onun için de kendisine kişisel hakkı diye düşünüyorum yani.
Evet. Şimdi tabii az önce Emre Kaplan da söyledi. Okan Hoca'nın Galatasaray'a gelmesi noktasında herhangi bir problem ortada gözükmüyor. Ama yönetim son kararı verecek. Yani yabancı hoca mı olsun, Marco Rose mi, Okan Buruk mu? Sence Ergin?
Net Okan Hoca, hiç tartışmasız. Bir de sadece Galatasaray'ın içinden çıkmış bir adam olduğu için değil.
Hı.
Şampiyon bir teknik adamdan bahsediyoruz.
Tabii.
Şampiyonluk yaşamış. Bir de Galatasaray'ın şu anda bir futbola dönüp toparlanması lazım. Aylardır Asliye ceza, 10. Asliye, İbra, Riva, Florya.
Yani.
Galatasaray futbola odaklanacak.
Bu kadar uzamaması gerekirdi, evet.
Yabancı bir teknik adam burada risk. O yüzden Okan Hoca bu o dağılmış olan yüzeyi bir toparlayıp direkt futbola Galatasaray taraftarının camiasını döndürebilecek bir teknik adam. Bence çok uzaklarda aramaya gerek yok. Torrent de zaten 10 gün bekleyince 100 bin euro mu iniyor? 20 gün bekleyince 150 bin euro daha mı iniyor tazminat? Hayır, alacak zaten belli. Dolayısıyla 5 gün oldu Galatasaray yönetimi seçileli. Bu işi bence bir an önce halledip zaten olacak belli. Çok geciktirmenin bir anlamı yok diye düşünüyorum.
Evet, yavaş yavaş transfer raporunu da tabii noktalıyoruz ama bugünün önemli gelişmelerini bir daha hatırlatalım program içerisinde olan. Uğurcan Çakır'ın menajeri Necdet Çakır önemli açıklamalar yaptı Aspor'a ki en flaşı o noktada şimdi biz reklam arasında da baktık. Hemen hemen bütün spor medyasının pek çok özellikle sosyal medyada yer almıştı.
Evet, görmüştüm. Doğru.
Uğurcan için 10-15 milyon euro bandında bir teklif beklenmesi lazım. Üstü bizim ligimiz için hayalcilik olur dedi açıkçası. O yine önemliydi. Artem Zuba ile Fenerbahçe ilgileniyor. Santrfor adaylarından birisi o. Ve Galatasaray'da yine aynı şekilde Emre Kaplan'ın aktardığı Okan Buruk'la büyük ölçüde anlaşıldı zaten ama şu an için yabancı hoca mı olacak, yerli hoca mı olacak? Yani yerli de tek bir aday var, Okan Buruk, ama hangisi olacağı yönünde Galatasaray yönetiminde henüz tam bir fikir birliğine varılmış değil. Ona varıldıktan sonra da zaten bir haftalık süre içerisinde karar verilecek. Teşekkür ediyorum Levent Kartop. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Ergin Aslan teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi hocama da teşekkür ederim.
Evet, <laughs> yani böyle gerçekten futbolu gerçekten iyi takip eden insanlarla aynı programda olmak beni de mutlu ediyor.
Sağ olun.
Size de ayrıca teşekkür ederim ben de.
Çok teşekkürler. Transfer raporunun sonuna geldik efendim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.